Bizans İmparatorluğu üç yüz otuz bin dört yüz elli üç. Bizans İmparatorluğu dünya tarihinin en etkili medeniyetlerinden biri olup antik ve ortaçağ dünyaları arasında bir köprü görevi görmüştür. Roma İmparatorluğu'nun doğudaki devamı olan Bizans, başkenti Konstantinopolis'te günümüz İstanbul bulunuyordu. Roma hukukunu, Yunan kültürünü ve Hristiyan geleneklerini korurken kendine özgü bir kimlik geliştirdi. Bin yılı aşkın bir süre boyunca Avrupa, Orta Doğu ve Akdeniz'de önemli bir rol oynayarak askeri fetihleri, dini etkisi ve sanatsal başarılarıyla tarihin akışını şekillendirdi. Bu makale, Bizans İmparatorluğu'nun yükselişini, altın çağını, kültürel katkılarını, siyasi yapısını ve çöküşünü ele alarak dünya tarihindeki kalıcı mirasını vurgulamaktadır. Bizans'ın kökenleri ve kuruluşu. Bizans İmparatorluğu, yönetilmesi giderek zorlaşan Roma İmparatorluğu'nun doğu yarısından doğmuştur. üç yüz otuz yılında İmparator birinci. Konstantin, Konstantinopolis'i resmen yeni başkent olarak ilan ederek Bizans dönemini başlattı. Şehrin Avrupa ve Asya'nın kesişim noktasındaki stratejik konumu onu güçlü bir ticaret ve kültür merkezi haline getirdi. dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma İmparatorluğu'nun çökmesine rağmen Bizans varlığını sürdürerek Roma geleneklerini, idari yapısını ve askeri düzenini korudu. Zamanla Yunanca konuşan kendine özgü bir kültür ve Ortodoks Hristiyan kimliği geliştirdi. İkinci. Justinianus dönemi beş yüz altmış beş. Bizans'ın en büyük imparatorlarından biri olan ikinci. Justinianus, Roma'nın eski ihtişamını yeniden canlandırmayı amaçladı. Onun hükümdarlığı sırasında önemli gelişmeler yaşandı. Justinianus kanunları. Roma hukukunu sistemli hale getiren bu büyük yasal reform, Avrupa'daki hukuk geleneklerini yüzyıllarca etkiledi. Mimari başarılar. Tarihin en ünlü kiliselerinden biri olan Ayasofya'nın inşası Bizans'ın mimari ve mühendislik yeteneklerini gözler önüne serdi. Topraklarını genişletme. General Belisarius'un komutasında Bizans, İtalya, Kuzey Afrika ve İspanya'nın bazı bölgelerini fethederek eski Roma topraklarının bir kısmını kısa süreliğine geri aldı. Justinianus vebası. Büyük bir salgın nüfusun önemli bir bölümünü öldürerek imparatorluğun genişleme sürecini yavaşlattı. Bu başarılarına rağmen Justinianus'un fetih politikaları imparatorluğun kaynaklarını tüketmiş ve gelecekteki istilalara karşı savunmasız bırakmıştır. Bizans toplumu ve yönetimi. Bizans hükümeti, imparatorun Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görüldüğü son derece merkeziyetçi bir otokrasiyle yönetiliyordu. Batı'daki feodal sistemin aksine Bizans güçlü bir bürokratik idareye sahipti ve Roma yönetim geleneklerinden etkilenmişti.
Bizans toplumunun temel özellikleri. Tema sistemi. İmparatorluk, tema adı verilen askeri eyaletlere bölünmüştü. Her eyalet, savunma ve yönetimden sorumlu bir strategos tarafından yönetiliyordu. Yunanca'nın hakimiyeti. yedinci yüzyıla gelindiğinde Yunanca resmi dil olarak Latince'nin yerini tamamen almıştı. Ekonomi ve ticaret. Bizans, Avrupa ile Asya arasındaki ticareti kontrol ederek Orta Çağ'ın en zengin devletlerinden biri haline geldi. Altın solidus Bezant, uzun süre boyunca uluslararası ticarette istikrarlı bir para birimi olarak kullanıldı. dört. Dini etki ve büyük ayrılık. Din, Bizans siyasetinde ve kültüründe temel bir rol oynadı. İmparatorluk büyük ölçüde Hristiyandı ve hükümdarları dini doktrini aktif olarak şekillendirdi. Ancak Doğu, Bizans ve Batı Katolik Hristiyanlığı arasındaki anlaşmazlıklar bin elli dört yılında büyük ayrılıka yol açarak Hristiyanlığı iki ana kola ayırdı. bir. Doğu Ortodoks Kilisesi, Konstantinopolis merkezli. iki. Roma Katolik Kilisesi. Teoloji, papalık otoritesi ve kültürel farklılıklar üzerine çıkan anlaşmazlıklar bu kalıcı bölünmeye neden oldu. Ortodoks Kilisesi Bizans'ta baskın olarak kaldı ve bugün de Doğu Avrupa, Rusya ve Balkanlar üzerinde güçlü bir etkiye sahiptir. beşin Bizans'ın Altın Çağı dokuzuncu on birinci yüzyıllar. Makedon Hanedanı sekültürel canlanma, askeri güç ve ekonomik refah dönemi olarak kabul edilir. Bu altın çağın önemli özellikleri şunlardır. Toprakların genişlemesi. Bizans orduları Arapları, Bulgarları ve Slavları püskürterek imparatorluğun sınırlarını güvence altına aldı. Kültürel Rönesans, sanat, edebiyat ve felsefe gelişti. Helenistik, Roma ve Hristiyan gelenekleri harmanlandı. Misyonerlik çalışmaları. Bizanslı misyonerler Kiril ve Methodius, Slavlara Ortodoks Hristiyanlığı yayarak Kiril alfabesini geliştirdi. Bu alfabe günümüzde Rusça, Bulgarca ve Sırpça gibi dillerde kullanılmaktadır. Bu dönem Bizans'ın zirvesi olarak kabul edilse de kısa süre sonra yeni tehditler ortaya çıkmaya başladı. Altıncı. Çöküş ve dış tehditler. on birinci yüzyılın sonlarına doğru Bizans hem iç karışıklıklar hem de dış saldırılar nedeniyle zayıflamaya başladı. Çöküşüne katkıda bulunan ana faktörler şunlardır. bir. Selçuklu Türkleri ve Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir. Malazgirt Savaşı'nda Selçuklu Türklerine yenilen Bizans, ekonomik ve askeri açıdan en önemli bölgesi olan Anadolu'yu kaybetti. iki. Dördüncü Haçlı Seferi, Haçlılar, Bizans'a yardım etmek yerine Konstantinopolis'i yağmalayarak bin iki yüz dört bin iki yüz altmış bir yılları arasında süren Latin İmparatorluğu'nu kurdu. Bu olay Bizans'ı geri dönülemez şekilde zayıflattı. Üçüncü Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda Osmanlı Türkleri Bizans'ın en büyük tehdidi haline geldi ve topraklarını yavaş yavaş ele geçirdi.
Konstantinopolis'in düşüşü. bin dört yüz elli üç Bizans tarihinin son bölümü Osmanlı Sultanı ikinci. Mehmet'in Konstantinopolis'i kuşatmasıyla geldi. İmparator ikinci. Konstantinos'un savunduğu şehir birkaç hafta direndi ancak yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte düştü. Bu olay şu sonuçları doğurdu: Bizans İmparatorluğu'nun sonu ve Osmanlı egemenliğinin başlangıcı. Yunan bilginlerinin ve metinlerinin Batı Avrupa'ya yayılması, Rönesans'ı besleyen önemli bir unsur haline gelmesi. Konstantinopolis'in İstanbul'a dönüştürülerek Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti haline gelmesi. sekizinci. Bizans'ın mirası. Bizans'ın yıkılmasına rağmen imparatorluğun etkisi birçok alanda devam etti. birinci. Klasik bilginin korunması. Bizanslı bilginler Antik Yunan ve Roma el yazmalarını kopyalayarak Avrupa Rönesansı'na büyük katkıda bulundu. iki. Ortodoks Hristiyanlık. Bizans Ortodoks Kilisesi, Rusya, Yunanistan, Sırbistan, Bulgaristan ve Romanya'daki dini gelenekleri şekillendirdi. üçüncü. Sanat ve mimari. Bizans ikonları, mozaikleri ve kubbeli kiliseleri hem Doğu hem de Batı'da dini sanat üzerinde büyük bir etkiye sahip oldu. Ayasofya, İslam ve Ortodoks mimarisine ilham kaynağı oldu. dört. Hukuk ve yönetim. Justinianus kanunları, Avrupa'daki hukuk sistemlerini etkileyerek modern hukukun temellerini attı. Bin yıldan fazla varlığını sürdüren Bizans İmparatorluğu, tarihin en dayanıklı medeniyetlerinden biri olmuştur. Roma mirasını koruyup dönüştürmüş, Hristiyanlığın küresel yayılmasına katkıda bulunmuş ve Avrupa, Orta Doğu ve ötesinde derin kültürel izler bırakmıştır. Sonunda Osmanlılara yenilmiş olsa da Bizans'ın siyasi yapıları, dini etkisi ve sanatsal başarıları modern toplumları etkilemeye devam etmektedir. Antik Çağ ile Orta Çağ arasında bir köprü olarak oynadığı rol, onu dünya tarihinin en önemli medeniyetlerinden biri haline getirmiştir.